Allah, 10 numara kebap olacak vallahi. Şunları hemen pişirelim şöyle. Hop.
Abi.
Heh, efendim Keltoş.
Fanta mı istiyorsun? Bak turuncu var, kırmızı fanta, bir de şey var, kahve var.
Kola olsun ya, kola içeceğim ben.
Al sana kola o zaman, al fanta.
Abi ben mangal yemeyeceğim. Bana şu balığı kızartır mısın?
Ya ne balığı fakir ya, et getirdim o kadar. Yengen kebap ayarladı. Aha yanıyor, çık bakayım.
Bunu kızart. Ben bunu istedim.
Dur bakayım şu fantadan bir içeyim ya.
Kebabım nerede? Kebabım nerede? Acım ben.
Pişti pişti pişti. Hop.
Acım.
Balığım nerede balığım?
Dur balığı daha yeni atıyorum. Balık pişecek daha. Aha. Telefonum çalıyor, bir saniye dur. Alo.
Alo abi.
Aha, ne oldu la Mahmut?
Abi çocuklarımı karımı kaçırdılar abi. Neredesiniz abi?
Ya Mahmut bir dur, sakin ol ya. Mangal yapıyoruz. Sakarla fakir var burada. Ne alıyorsun sen? Ne oldu? Kim neyi kaçırdı?
Abi size konum atıyorum, yanıma geldi abi. Karımı kocamı kaçırdılar bildiğin abi, korkuyorum abi.
Sakar, fakir, Mahmut arıyor, ağlıyor la.
Ha. Ne? Ağlıyor mu? Ne oldu?
He, karımı diyor, çocuğumu kaçırdılar falan diyor.
Lan kim kaçırdı?
Dur dur dur. Neredesin Mahmut sen?
Abi konum atıyorum, gelin.
La köyde misin? Neredesin? Söylesene, ne konumu ya?
Bir köyündeyim abi.
Ya tamam, konum at hadi, konum at. Geliyoruz hadi.
Gel abi gel.
Allah'ım ya.
Koş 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 koş.
Sakar al şu telefonu. Ulan kebapla ne güzel kebap yapıyorduk ya. Bir de Mahmut'la mı uğraşacağız? Dur şunu yiyeyim bari.
Bak koş koş. Bırak şu kebabı.
Dur dur.
Lan alırsın sonra, yürü.
Gel gel gel. Sonra alırız, gel gel gel. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Mahmut bizi çağırıyor. Bir şunun yanına gidelim bakalım. Karnı ağrıyor herhalde. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Hadi fakir hadi uçurun şunu ya. Sakar sen de konuma bak.
Lan bakıyorum abi, bakıyorum. İşte. Fakir kırmızı kırmızı.
Gidiyorum gidiyorum.
Kaldır şunu fakir hadi.
Tamam tamam tamam. Kaldırdım.
Tamam hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada siz de videoyu beğenip kanala abone değilseniz bir kontrol edin bakalım. Bildirimleri de açın ha. Biz şu Mahmut'un bir yanına gidelim bakalım. Ne güzel mangal yapıyorduk ya. Mangalımızı bozdu yemin ediyorum.
Sakin olun, bağırmayın, her şey kontrolüm altında.
Lan niye yukarı gidiyor?
Sakin ol, sakin ol. Birazcık yükselmemiz lazım, kuş çarpar.
Sakar konuma bak bakalım ne kadar kalmış.
Abi bayağı var. Aha şurası abi.
Aa aşağıda. Tam indiriyorum şimdi, yavaş yavaş indiriyorum.
İndir indir indir. Nerede bu ya? Nerede bu ya? Allah'ım ya Rabbim.
Ne oldu?
Neyse umarım ölmeyiz arkadaşlar.
Tuvalet mi? Şöyle sollu indiriyorum.
Aha.
Patlayabiliriz, dikkat edin.
Lan bu köye ne olmuş? Allah Sakar yavaş indir şunu.
Yağmalamışlar. Ben indiriyorum, ne sakar ya.
Fakir ya Sakar fakir ya.
İndirdim.
Aha. Oğlum ne olmuş lan bu köye?
Ha?
Oy bu köyü ne yapmışlar böyle?
Ya Mahmut nerede? Mahmut nerede? Aa Mahmut şurada.
Bilmiyorum Mahmut nerede? Mahmut nerede? Oha gördüm.
Mahmut şurada şurada.
Gördüm gördüm.
Ağlıyor.
Çık bakayım. Ne oldu Mahmut? Niye ağlıyorsun sen?
Abi, abi şu sol taraftaki kaleyi görüyor musun?
He görüyorum. Buraya ne olmuş la böyle?
<laughs> Abi orada bir kral var. Benim karımı, çocuğumu, arkadaşlarımı kaçırdılar ya abi.
Tamam dur ağlama Mahmut ya.
Lan gidip geri alalım lan.
Bu köye ne yapmışlar böyle? Çimenleri bile yok olmuş.
Ağlama lan ağlama, dur ağlama, biz
Oğlum yağmalamışlar la bu köyü.
Dur dur sen şunu baştan anlat bakayım. Bu köye ne yaptılar? Kral kim, zengin kim, ne fakir kim, ben anlamadım bir şey.
Abi bak golemler var. Bunların valla köyleri bile var abi.
Köylüleri bile var. Ulan harbiden bu köyü kim yapmış böyle? Şuraya bakın, korumalı dolar işareti falan var burada.
Abi biz nasıl gireceğiz ki buraya? Şuna bak lan, golem kafam kadar.
Kapıdan gireceğiz.
Dur bakayım ya, dur bakayım ya.
Hayırdır la o goleme, ne olacak ondan?
Mahmut, Mahmut biz halledeceğiz şimdi. Sen hiç canını sıkma, tamam mı? Biz o golemlerin ağzını burnunu kırarız. Karını da getireceğiz, çocukları da getireceğiz. Herkesi getireceğiz buraya.
Arkadaşlarıma da getirin.
Tamam tamam getireceğiz ama ağlama artık ya. Lütfen ağlama ya, Allah Allah.
Ağlama lan, adam ol lan. Biz hepsini döveriz oğlum. Biz güçlüyüz güçlü, biz kas yaptık.
Gel şuraya Sakar gel. Şu golemlerle gidip konuşalım bakalım. Hayırdır ya, öyle insanın çoluğunu çocuğunu kaçırmak neymiş öyle? Selamun aleyküm.
Oğlum ben içeri gireceğim lan.
Çekilin lan.
Aha.
Aha.
Ya siz kime artistlik taslıyorsunuz lan? Alın lan bizi içeriye.
Baksana buradan bir vururum var ya sümük gibi yapışırsın ha.
Kime vuruyorsun lan sen?
Kime vuruyorsun lan sen?
Kime vuruyorsun lan sen? Gel lan buraya.
Kime vuruyorsun lan?
Vurun lan, vurun lan, vurun lan, vurun lan.
Gelin lan.
Öl lan.
Gel lan buraya.
Öl lan.
Abi lazer at, lazer at, lazer at.
Gel lan buraya. Sen kime vuruyorsun oğlum? Kimi içeri almıyorsun lan?
Abi ölüyorum, ölüyorum.
Allah. Çok fazla vuruyor.
Allah. Kaç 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 kaç.
Oğlum bunlar ne böyle?
Gelin lan buraya.
Allah. Dur abi, dur abi, tamam dur.
Kaç kaç kaç.
Allah. Oğlum bunlar ne kadar güçlüymüş lan. Mahmut dediği kadar haklıymış ha.
Silah verin.
Dur ya, ne silahı ya. Allah, bizim içeriye girmemiz lazım oradan. Bana bak, kapıya da gitmedi. Orada bizi bekliyor, dövecek bizi bu ha.
Biz mahvedecek.
Bence ne yapalım biliyor musun? Şöyle çaktırmadan soldan soldan girelim.
Saçmalama Sakar, nasıl gireceksin?
Benim aklımda daha iyi bir fikir var. Bak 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 bak. Şimdi ben buradayım ya. Buradayım. Şimdi de buradayım.
Aha. Lan nasıl küçüldün sen?
Aa, küçülerek gireceğiz abi, küçülerek.
<laughs> Bak sonra böyle olacağım.
Ana doğru lan, küçülürsek görmezler bizi. Ama bana bakın, kapıdan giremeyiz. Lazerler var, bizi görürler orada.
O zaman fakir bize ver, fakir ver.
Dur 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 dur.
Nereden gireceğiz?
Yanımızda hiçbir şey yok. Silah yok. Spatula var elimde. Bununla mı vuracağım adamlara ben?
Bende var.
Aha.
Sende var mı? Ne var sende?
Abi kızmayacaksınız ama, tamam.
Tamam, ne var sende?
Ne var lan?
Dur bekle, çıkartayım şu cebimden. Allah ne kadar sıkışmış lan bu.
Hangi cebinden çıkartıyorsun sen? Dur bak yakından bakacağım.
Al abi.
Ha?
Bunu da al.
Lan satır var.
O ne lan?
Satırı nereden buldun sen Keltoş?
Nereden buldun bunu?
Kızmayacağım dedim.
Tamam tamam, kızmayacağım ya.
Bak minik satır bak. Bak abi bak. Minik satır.
Ya fakir bak, ayağımın altındasın, ezeceğim seni, göreceksin ha.
<laughs>
Aha.
Kime eziyorsun lan?
Tamam dur dur dur. Mahmut sen burada bizi bekle, tamam mı? Eski işi gidip karını marını herkesi getireceğiz buraya. Söz veriyoruz sana, taktik yapacağız.
Tamam abi.
Aa tamam, sakinleşti. Hadi gelin benimle. Şu köşelerden falan gidelim.
Dur dur. Dur dur gel buraya gel.
Ne var lan?
Al şunu. Sen de şunu al.
Ver bakayım.
Sen de şunu al. Sen de şunu al. Hadi şimdi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Allah ulan bu köyü kim yaptı acaba arkadaş? Bana bak, buradaki köyü talan etmişler ama kimse kalmamış köyde arkadaşlar, şuraya bakın.
Abi BB yazıyor. BB yapmış.
BB mi? BB kim ya? Aha gel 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 gel, güvenlikler görmesin.
Bilmiyorum, BB yapmış, BB. Aha buradan gidiş var, gel
Aha, oradan girebilir miyiz lan?
Nerede lan? Aa girdik lan.
Hop küçüldüm. Aa buradan giriş var.
Aa büyüdüm. Aa.
Vallahi giriş var. Dur bakayım.
Tamam da buradan nereye gireceğiz Sakar?
Hop.
Gel abi gel. Dur fakir fakir fakir.
Şşş. Dur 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 dur.
Aa buradan var, buradan var, buradan var, buradan var.
Tamam çekil, dur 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 fakir dur. Şöyle küçüleyim. Aha gelin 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 gelin. Aha. Hani lan bizi almıyordunuz içeriye ha?
Aa.
Gel gel gel, köşelerden gel, köşelerden gel.
Mimi.
Ulan şu köye bak, ne kadar zengin bir köymüş. Her yeri elmastan yapmışlar. Şuna bak fakir.
Vallahi aa burada musluk var. Kesin elmas akıyor. Ben alacağım o musluğu.
Saçmalama, elmastan, musluktan elmas mı akar fakir ya?
Bir dakika. Ben kendimi büyütüp bakacağım ona. <laughs> Bakayım.
La büyümeyin büyümeyin, ortalıkta görünmeyin.
Elmas akıyor, zümrüt akıyor, zümrüt akıyor. Ya git lan buradan.
Ya bunlar yakalanacak ya. Aha. Oha lan zümrüt akıyor harbiden.
Git buradan.
Durun durun durun, kavga etmeyin. Durun durun durun, kavga etmeyin.
Benim bunların hepsi. Ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Tamam kapat şu musluğu şimdi. Kapat şu musluğu fakir.
Dur. Hop, hop.
Geri küçül, geri küçül. Bana bakın. Önce unutmayın.
Tamam.
Kadınları kurtaracağız, çocukları kurtaracağız, tamam mı? Ama önce nerede? Bunlar nerede?
Bence herkesi öldürelim. Kadın çocuklar zaten kurtulmuş olur.
Aynen böyle öldürürüz, kafamıza sıkarlar. Aha. Lan orada iki tane daha golem var içeride. Gördünüz mü?
Abi 1, 2, 3 dediğimizde dalalım.
Nerede lan, ben görmüyorum.
Allah. Gelin gelin gelin. Önce çocukları ve kadınları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle gidelim bakalım. Aha. Lan lan burada bir yer buldum.
Aa!
Hii, kapı var burada bir tane.
Dur dur, açarım ben bunu.
Fakir.
Açarım.
Açabilir mi?
Açarım.
Aha.
Açtım.
Hop kapat kapat kapıyı kapat.
Uy.
Allah. Heh, tamam büyüyebiliriz şimdi, büyüyebiliriz. Hop. Şunu da kapatalım.
Aha.
Ulan gizli geçit yapmışlar.
Aa, Mahmutları çalıştırıyorlar la burada.
Bu ne lan? Köle madenciler mi? Köle yapmışlar. Şuna bak, elmas falan kırdırıyorlar.
Abi öldürelim lan bunları. Öldürelim lan bunları.
Dur dur, niye öldürüyorsun ya? Bunlar zararsız Mahmut. Bunlar Mahmut'un arkadaşları.
Golemleri.
Golemleri mi? Vallahi öldüremeyiz bence şu an. Bana bakın, şeyleri bulmamız lazım. Adamları bulduk, kadınları bulmamız lazım şimdi.
Tamam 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 tamam, onları da bulacağız. Şöyle herkes çıksın küçülsün.
Dur ama dur, küçülelim önce bir. Allah küçül küçül küçül. Şuradaki Mahmut'a gözükmeyin.
Kapıyı kapat, tamam.
Şuradaki Mahmut'a gözükmeyin. Allah dönüyor bu tarafa.
Lan ben öldürsem ya onu.
Öldürek.
Öldüremeyiz öldüremeyiz.
Çimlere saklan, çimlere saklan, çimlere saklan, çimlere.
Çimlerden gelin, çimlerden gelin.
Abi fakire bakıyor.
Bana bakmıyor, sus.
Fakire bakmıyor. Allah bakıyor.
O tavuğa bakıyor, tavuğa, tavuğa.
Aynen tavuğa bakıyor, tavuğa bakıyor. Yürü yürü yürü. Allah. Aha.
Allah! Orada duran golemler ne yapıyor lan orada?
Aa, krala bak. Kral var.
Oha kralı gördüm. Aha ulan senin ağzını burnunu kıracağız. Bekle lan.
Şimdi beni iyi dinleyin.
Aha.
Bundan bir ileriki köydeki kadınları, çocukları da götürüyorsunuz, Mahmutları da götürüyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Ana golemlere emir verdi. Bütün köyleri sömürecekler arkadaşlar. Buna izin veremeyiz. Sakar fakir. Bana bakın, kadınları bulmamız lazım. Önce onları kurtaracağız.
Tamam tamam tamam.
Abi satırımız var, döverim Kurtaralım diyorum ben.
Dur dur dur. Şöyle gidelim.
Şimdi beni iyi dinleyin. Bu eve dikkat ediyorsunuz.
Aha.
Bütün köleler burada.
Aha.
Anlaşıldı mı?
Ana.
Ben gidiyorum, işim var.
Abi delilere bak.
Kölelerin hepsi o evdeymiş, ben duydum.
Gel gel.
Kölelerin hepsi evde mi? Biz o eve nasıl gireceğiz peki?
Gel lan gel abi gel.
Allah. Ulan ne hale geldik, şu işe bak ya. En son mangal yakıyorduk ne güzel.
Bekle.
Aa, ben geldim ben geldim ben geldim.
Geldim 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 geldim. Koş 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 koş. Arkadan gir, arkadan gir. Fakir Sakar arkadan gir.
Tamam tamam.
Gel abi.
Dur geliyorum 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 geliyorum.
Sakar delik var mı delik?
Büyüyün lan büyüyün lan büyüyün büyüyün büyüyün.
Ya delik yok mu buradayız?
Heh.
Büyüyün lan büyüyün lan.
Tamam dur. Aha büyüdüm valla. Hop.
Saklan.
Allah. Aha kapı gördüm içeride. İçeride kapı var. Fakir. Nasıl?
Ha burada bir delik var, buradan geçebilir miyiz?
Delik mi var? Oradan geçemeyiz ya. Altımıza blok koymamız lazım.
Bekle.
Tamam tamam Sakar blok koy.
Abi gel gel gel.
Lan o ne?
Oha aferin lan Sakar. Hop.
Aa! Aa!
Kapat kapat kapıyı kapat fakir.
Aha gelin kurtardık sizi kurtardık.
Çık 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 çık.
Aa bulduk bulduk. Kırın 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 şunları.
Çık çık.
Kır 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 kır.
Çık.
Heh, çıkın bakayım. Hadi hadi kurtarmaya geldik sizi. Gidiyoruz buradan. Takip edin çabuk beni. Hadi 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 çabuk takip edin beni. Kurtaracağım sizi buradan. Yürüyün.
Sessiz olun sessiz olun.
Aynen sessiz olun bak, ses çıkarmayın sakın, tamam mı?
Bir dakika kulak dinleyeceğiz dur kimse var mı? Şöyle bakalım.
E buradan çıkalım gene.
Nereden çıkacağız? Oradan çıkamayız fakir.
Şuradan.
Gel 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 gel. Abi golemleri öldürmemiz lazım.
Tamam. Dur dur dur. Şu arkadaki şey var ya, şu elmas bloğunu kırarsak buradan çıkarız. Yardım edin bana. Kazma falan yok mu?
Fazla mı?
Kır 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 kır. Allah. Oha. Lan fakir kafanda çalışıyor. Heh. Tamam. Şimdi şuradan bir tane daha kırmamız lazım.
Burayı da kafa atayım.
Şunu da kır, şunu da kır, şunu da kır. Kırın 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 kırın. Şunu da kır, şunu da kır.
Çık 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 kafa atayım çık.
Ulan madem kafa atabiliyorsun ne uğraştırıyorsun bizi?
Yürü lan yürü lan yürü lan yürü lan.
Tamam. Allah.
Koş abi koş.
Tamam. Tamam yürü yürü yürü. Kurtardım vallahi bütün kadınları kurtardım. Yürü yürü yürü.
Çocuklar nerede?
Çocukları bilmiyorum. Takip edin beni. Yürüyün yürüyün yürüyün. Köye ulaştıracağım sizi. Allah. Arkadaşlar vallahi kurtardık hepsini. Şimdi şu arkadan dolandırıp onları köye yerleştireceğiz. Vallahi Mahmut çok sevinecek büyük bir ihtimal. Hadi bakayım.
Abi ben golemleri ayarlıyorum. Yürü yürü yürü. Sağda git abi sağda git. Ağaçlar tarafına git.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Şu alttan gelin, alttan gelin, görmesinler.
Golem abi. Golem abi ben tuvaletim geldi.
Bana lan.
Abi ya tuvalete
Gelin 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 gelin.
Demezsin.
Abi bak vallahi buraya ederim bak. Bak buraya ederim abi. Vallahi bak
Oha vallahi kurtardık, vallahi kurtardık. Gelin takip edin beni. Koşun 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 koşun. Heh.
Abi geldim abi geldim.
Aha Mahmut Mahmut kurtardık kadınları bak.
Abi götürürler abi.
Tamam fakir Sakar, siz bunları şey yapın.
Nereye götürelim?
Şuraya bir yere saklayın bu kadınları. Ben gideyim şu golemlerle bir daha konuşayım, olur mu?
Tamam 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 olur olur olur.
Tamam. Hadi bakayım bayanlar, durmayın burada. Arkadaşlar tamamdır, kadınları götürdüler. Şimdi gidip şuradaki golemlerle konuşacağım. Bakalım beni tekrardan içeri alacaklar mı? İnşallah alırlar. Golem abiler, beni içeri alın ne olursunuz, kralınızla konuşacağım.
Giremezsin.
Ne demek giremezsin ya? Hem beni dövdünüz hem içeri almıyorsunuz ya.
Allah'ın fakiri, giremezsin.
Ulan sizle de görüşeceğiz oğlum, bekleyin siz.
Geldim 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 geldim.
Gel fakir, Sakar gelin. Gel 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 gel.
Saldıralım şunları işte ya.
Siz bizi içeri almazsanız biz içeri gireriz oğlum. Gel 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 gel. O kralı bulup ağzını burnunu kıralım.
Küçük.
Böyle koş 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 koş.
Büyük.
Heh.
Küçük.
Bay Doktor Sakar fakir her yere girer itinayla. Şimdi burada da küçüleceğiz. Hop. Geliyorum.
Artık saldıralım.
Tamam tamam. Durun durun durun, saldıracağız. Gelin bir plan yapalım. Şimdi kralın yanında iki tane golem vardı. O golemin bir tanesini sen al, diğerini de sen al. Ben kralla savaşacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam. Anlaştık. Hadi saldıralım.
Tamam hadi bakayım. Allah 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 Allah. Oha kralı gördüm.
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Ne oldu? Gel buraya kral, gel buraya.
Saldırın golemlerim.
Gel buraya gel. Gel lan buraya.
Siz kimsiniz?
Ağzını burnunu kıralım. Gel gel, seninle tek tek kapışacağız.
Benim köyümde ne işiniz var?
Allah. Allah öleceğim. Ne kadar güçlü bir kral.
Ben buranın kralıyım. Gel buraya. Gel buraya.
Geliyor peşimden geliyor.
Golem.
Nasıl girdiniz siz?
Gel buraya gel. Kim kimi öldürürse. Demek insanları eziyet edersin ha. Demek insanları eziyet edersin ha. Öldüreceğim seni.
Ben insanlara eziyet etmiyorum.
Oha.
Ben onlara güzel bir hayat sunuyorum.
Gördük gördük güzel hayatı. Gel buraya gel.
Gel buraya.
Kim kimi öldürürse. Sakar fakir işini bitirin golemlerin.
Adam az canı kaldı.
Ben ölümsüzüm.
Gel gel. Sen nasıl ölümsüzsün ha? Ağzını burnunu kıracağım senin.
İlla bunu bana çıkarttıracak.
Lan ne kadar güçlü bir
Gel buraya.
İlla bunu bana çıkarttıracak.
kral. Allah.
Öl lan öl lan.
Saldırın golemlerim.
Gel buraya gel.
Oho, bana baltayla vuruyor.
Golemleri boş ver. Sen benimle kapışacaksın. Gel buraya.
İşler mi sandın?
Öl lan. Abi
Ölmüyor.
Oho.
öldü.
Ölmüyor arkadaşlar. Vallahi ölmüyor.
Buraya gel.
Öleceksin, işini bitireceğim senin. Gel artık buraya gel.
Sen kimsin de beni öldüreceksin?
Öldü öldü öldü. Yürü yürü yürü.
Ha?
Gel buraya gel.
Sen kimsin? Nasıl girdiniz buraya?
Allah çok fazla vuruyor. Elindeki kılıç çok güçlü.
Öl lan.
Gel buraya gel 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 gel.
Öl.
Aa, bir de yanında küçükler getirmiş.
Gel buraya gel. Küçükleri boş ver. Sen benimle kapışacaksın.
Gel buraya.
Sakar verdiğin satır kesmiyor bu adamı. Öldüreceğim.
Öl lan.
Öl lan öl lan.
Beni öldüremezsin. Ha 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 ha.
Yardım edelim mi abiş?
Etmeyin etmeyin, gerek yok. Şimdi öldüreceğim onu. Gel bakayım buraya. Öleceksin artık. Öleceksin. Kaçıyor.
Takviye yapın.
Kaçıyor.
Golemler nerede?
Kaçma.
Oho, öldüremezsin ki.
Altın elma yiyip duruyor. Ölsene ya, ne ölmez şeymişsin, ben öleceğim.
Oho.
Gel lan buraya. Aha lazeri atacağım seni, gel buraya gel. Kendi düştüğün tuzağa şey yapacağım seni, gel buraya.
Hayır.
Kapıyı aç.
Hayır.
Aa, Allah.
Ana.
Köyden dışarı çıktı. Yakalayın şunu. Öldürün fakir.
Seni öldüreceğim Mahmut. Buraya gel.
Aa lan o Mahmut'u bırak lan sen.
Gel lan buraya.
Mahmut'u öldüremezsin. Vurun şuna.
Hayır.
Öldü. Oh. Ah. Ulan ne ölmez bir şeymiş ya. Sakar verdiğin satıra şimdi başlayacağım ha. Git şunu bile ağzını ya. Hiç kesmiyor adamı falan.
Cebimde kaçıyorum Allah'ını seversen beni mi kessin?
Heh.
Ulan Sakar. Ulan oğlum harbi diyorum bu satır var ya, çöp çöp tahtadan mı yaptın sen bunu?
Oğlum senin kafanı kırarım ha.
Sakar şu Herobrine kılıcını ver bakayım, şu golemlerin de işini bitirelim artık.
Tamam. Bunun bir tane gücü var abi. Bir de şunu al abi bak. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Ver bakayım. Oo, roket fakirde kalsın. Sakar fakir, hadi şu golemlerin işini bitiriyoruz.
Bunu ben alayım.
Bu köyü mahvediyoruz.
Tamam tepedekiler bende.
Yürüyün hadi. Gelin lan buraya.
Tepedekiler bende.
Tepedekiler bizde abi.
Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırarım senin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah ölmüyor.
Gel lan buraya.
Öl lan. Öl lan.
Gel lan buraya.
Lan yardım edin. Yardım edin Sakar fakir.
Geldik abi geldik geldik geldik.
Aha birini öldürdüm.
Aha biri öldü. Bir canım var. Öldür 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 öldür.
Oo, çık abi çık abi çık abi çık abi çık.
At roketi. İşte bu.
Öldü.
Tamam, tepedekiler kaldı. Şu roketi ver bakayım fakir. Ya da sen kullan. Ver ver ver. Senin işini bitireceğim şimdi golem. Gel lan buraya.
Abi hızlı bir şekilde at. İşaretle 3 defa at.
Öldü. Diğeri kaldı. Hadi sıra bunda.
Öldü sol.
Bir kere daha bir kere daha bir kere daha. İşaretle onu.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan burayı kim patlattı? Lan bana bir şey vuruyor.
Gel lan buraya.
Lan bana bir şey vuruyor. Lan görünmez bir şey bana vuruyor.
Öldü. Öldü. Bu golem de öldü. Oha, işte budur.
Lan görünmez bir şey bana vuruyor.
Gelin gelin gelin.
Lan kaç kaç, görünmez bir şey bana vuruyor oğlum.
Mahmut, biz yapacağımızı yaptık. Gerisi sende. Kendine iyi bak dostum. Hadi görüşürüz.
Lan abi dinlemiyor musun sen beni? Görünmez bir şey vuruyor bana.
Yürüyün yürüyün. Ya boş ver görünmez şeyi. Biz üstümüze düşeni yaptık. Kadınları da kurtardık zaten. Bizim uçağımız nerede? Aha.
Abo.
Burada burada uçak burada uçak burada. Hayır hayır burada burada burada.
Koş koş koş, uçağa gidelim. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün Mahmutların köyünü kurtarmayı başardık. Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakayım, yarın görüşmek üzere.
Lan domuz in lan aşağı. İn lan aşağı domuz.
Koş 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 koş. Heh, ne ölmez kraldı öyle ya. Zengin kral mı ne? Başlayacağım zenginle.
Lan şu domuzu alın aşağıya. Şu domuzu alın aşağıya.
Ana. La domuz da binmiş ya. İndirin şunu uçaktan. Ya da o da gelsin fakir.
Neyse binin kaldırırım hadi.
Bas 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 bas. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kaldırdım.
Domuz da geliyor. Ne işi var bunun ya?